Arkadaşlar, değerli takipçiler, aşılama işlemi ile ilgili birkaç soru aldım. Onunla ilgili bu videoyu çekmek istedim. Öncelikle aşılama işlemi nedir? Aşılama işlemi erkekten alınan spermin özel işlemler geçerek direkt rahmin içine verilmesidir. Ve bu işlem ağrısız bir işlem olup 10-15 dakika içinde yapılmaktadır. Devamında herhangi bir yatış ve herhangi bir takip gerektirmez. Özellikle ailelerimizin merak ettiği aşılamada kullanılan sperm direkt erkeğe ait olup herhangi başka yabancı bir sperm kullanılmaz. Peki aşılama işlemi gebelik oranlarını ne kadar artırır? Aşılama işlemi gebelik oranlarını ortalama %12-16 civarında artırmış olup bazı hastalarda özellikle açıklanmayan infertilite ve belli düzeyde erkek infertilitesi, yani sperm miktarı azlığında daha yüksek oranlarda başarı sağlamaktadır. Biz genellikle aşılama işlemini birkaç başarısız yumurtalık indüksiyonu sonrasında uygularız. Devamında sonuç alamıyorsak hastayı tüp bebek işlemlerine yönlendiririz. Hepinize sağlıklı günler dilerim.